Tevhidi haykıran bir peygamberin ümmetiyiz. Odur bizim odur, odur liderimiz, odur liderimiz. Garip kuraba bir peygamberin ümmetiyiz. Odur bizim odur, odur liderimiz. Garip kuraba yaşadı bizim peygamberimiz. Tevhidi haykırdı bizim peygamberimiz. Bizim liderimiz, önderimiz, odur bizim odur liderimiz. Garip kuraba yaşadı, çilekeş yaşadı. Rabbine her daim sonsuzdu hamdı, sonsuzdu hamdı. Her yerde her zaman tevhidi haykırdı. Garip kuraba bir peygamber ümmetiyiz. Biz tevhid erleri, tevhid erleriyiz. Odur bizim odur, odur önderimiz. Garip kuraba peygamber, peygamber ümmetiyiz. Odur bizim odur, odur liderimiz. Şirk küfürden beri bizler beriyiz. Tevhid diye söyler, tevhid diye inleriz, tevhid diye inleriz. Rabbimiz yolunda cihat ederiz. Bizim önderimiz, peygamberimiz. Garip kuraba bir peygamber ümmetiyiz. Odur bizim odur, odur önderimiz.
Tevhidi söyleriz, tevhid tevhid deriz, Allah'ı birleriz, tevhid ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Kardeşler, Allah Azze ve Celle biliyorsunuz bütün peygamberleri tek bir dava için, tevhid davası için göndermiştir. La ilahe illallah. Allah Azze ve Celle'yi birleyin ve tağutu reddedin. İşte kardeşler, biz garip guraba hayat yaşayan, tevhidi haykıran ve şeytan ve tüm tağutlarla mücadele eden bir peygamberin ümmetiyiz. Kendisine istese Allah Azze ve Celle köşkler, saraylar verecek, fakat o bunu istemeyen, garip guraba yaşayan bir peygamberin ümmetiyiz. İşte bizim önderimiz, liderimiz o garip guraba olan, tevhidi haykıran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir kardeşler. Allah Azze ve Celle bizi zaten yaratılış gayesi ona kul olmaktır. Zariyat suresinde Rabbimizin buyurduğu gibi Bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanlara ve cinleri sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Yine Allah Azze ve Celle kardeşler ne diyor? Aynı şekilde Nahl suresinde وَلَقَدْ بَأَسْنَا فِي كُلُّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اِعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Yani biz her ümmete Allah'a kulluk edin, yani Allah'ı birleyin, onu tevhid edin ve tağutu red edin diye Rasuller gönderdik diyor Allah Azze ve Celle kardeşler. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz ve bütün peygamberlere de selam olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çilekeş, garip guraba yaşadı. Ne mutlu gariplere dedi. Elhamdülillah biz garip gurabayız, hiçbir şeyimiz yok ama elhamdülillah Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize bıraktığı miras, tevhid davasına sahip çıkanlarız ve onu bizi lider ediyoruz. Odur bizim liderimiz, odur bizim önderimiz diyoruz her zaman kardeşler. Allah'a emanet olun kardeşler. Telefon fazla almıyor, vaktim de fazla yok. Dağ başındayım, bitki toplamaya geldim. Allah'a emanet olun kardeşler. Allah Azze ve Celle Kur'an ve sünnetten, tevhidden ayaklarımızı kaydırmasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.